Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Ecrin. Arkadaşlar bugün takla ne yapıyoruz? Hemen altayım. Bugün sahil vlog çekiyoruz. O zaman hadi gidelim. Siz beni görüyorsunuz o yüzden. Hadi o zaman inelim ve geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ilerliyorum. Beni ayaklarımı görüyorsunuz. Hadi ilerleyelim. Arabaya binince görüşelim.
Ne kadar koştuysak yorulmuşuz artık. Adım çıkmış dokuza da onuncusu ne yapsın? Bırak bari gündüz bana kalsın. Zaten geceyi sana yazdım. Hakikat ailedir artık anladım. Benimle savaşan tüm dostlarımın şansı kalmamış. O kadar kahve içtik hatırı kalmadı. Enayi abi dedik yanlış anladı. Bu yangınlara ömrünü harca. Derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan. Bu katil.
Geldik sonunda, kuzenim yanımda şurada. Hadi ilerleyelim bence. Arkadaşlar şu anda toplu toplu geldik ya, oha. Sahili göstereyim. Bakın böyle. Çok, ben sahili çok seviyorum. Bakın denizin suyu çok güzel, manzara falan. Bence mükemmel manzarası. Hadi ilerleyelim. Bak mavi sarı şeyler. Bakın burada şeyler var. Ben bayılıyorum sahile. Çok güzel. İnsan gezebiliyor, istediğini yapabiliyor. Arkadaşlar. Biz arkadan sesler gelebiliyor arkadaşlar. Çünkü kuzenlerim falan var, bir de başka insanlar da olunca sesler çok da geliyor. <laughs> Sahil gayet iyi. Bakın tavuk varmış. <laughs> Ama sahilin sevdiğim yanı böyle e, nasıl desem düzlük alanı var. Bisiklet falan sürebiliyoruz. Ama ben bisiklet sürmeye gelmedim, denize gitmeye geldim. Denize gireceğim ve fotoğraf çekmeyi düşünüyorum. Cool, bakın. Çok tatlılar. Ben sizi yerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Çok tatlılar. Bakın kuzenim de yanımda. Evet arkadaşlar. Böyle göstereyim, teker teker sıralanmışlar. Harikalar ya. Yerim ben seni. Aa, arkadaşlar bizi vuracaklar. Hadi ilerleyelim. Yani kuğuları gördünüz mü? Çok tatlı değiller mi? Allah. Ay çok tatlılardı. Ben kuğulara bayılırım ama en sevdiğim hayvan panda. Sonra tavşan gelir, sonra kuğu geliyor. Böyle deniz göstereyim. Ben denizi çok seviyorum her yerdense. Sahilin en güzel yanı bence bu. Vlog gelsin çok istediniz. Ben de dedim ki tamam, bir vlog çekelim artık yani. O kadar insan istemiş. Neden artık çekmeyelim? Hadi gelin ilerleyelim.
O zaman ben başka yerlere gidelim ve görüşelim. Unutmuşum. Bakın kafesi de bu şekilde. Arkadaşlar şu anda başka yere doğru gidiyorum. Oturacak mısınız bize? Biraz sonra denize gideceğiz.
Yüzeceğiz. Hayır.
Arkadaşlar Beyza'nın sesi arada gelmiyor. Konuş Beyza. Kulaklık taktığım insanlar olduğu için. Şu an takmaya çalışıyor.
Önce gideceğiz A yüz bir, A yüz bir diyorum ya. BİM'den yemek alacağız. Ondan sonra geleceğiz, burada oturacağız.
Hmm.
Çok acısı her zamanki gibi.
Burada kafe yok mu?
Kafe yapılıyor şu an.
Yapılıyormuş. Arkadaşlar ben de arada sırada geliyorum burada oturmadığım için.
Alabilirsin.
Hadi görüşürüz. <laughs> Beyza ilerledi. O zaman arkadaşlar biz biraz oturacağız. BİM'e giderken yine sizleyiz. Arkadaşlar bir tane su aldım ve ilerliyoruz. Berfin yanımda bu sefer de. Berfin sen ne yapıyorsun?
Her zaman ben senin yanındayım maalesef.
Arkadaşlar şu anda ben dalga geçiyor ya. Yani ayıp ha. Ciddiyim. Bakın size bir yer göstereceğim. Ben burada fotoğraf çekindim. Biraz önce. Güller müller işte. Şu denize gideceğiz. Size göstereceğim, taşların üzerine çıkıp çıkacağım. Deniz kabuğu bulursam gösteririm. Çok güzel ya. Bayılıyorum ben denize. Bakın kuğular, kuşları görüyor musunuz? İşte ferahlık denilen bu ya. Bakın size bir tane kuşu göstereyim. Hatta şurada hemen büyüttüm. Bak o kuğu. Kuğu mu kuş mu? Hepsi o kuş orada görünüyor mu bilmiyorum ama. Neyse. Hanimiş benim koca bebeğim. Arkadaşlar bu şarkı da ağzıma takıldı. Hadi ilerleyelim. Koş. Hadi arkadaşlar koşuyoruz. Koş. Run. Gel Beyza'ya bakalım ne yapıyor. Beyza.
Berçem mi? Berçem mi gibi
Birisiyle konuşuyor ya. Ya bakın kimse beni takmıyor arkadaşlar. Hadi gidelim. Neyse. Çok yoruldum bugün. <laughs> Evet. Çok arkadaşlar çok bağırıyorlar. En çok benim kuzenlerim bağırıyor gerçekten. İnsanlar değil ama benim kuzenlerim bağırıyor. <sighs> Neyse biz denize gidelim ve tam sizdeyim. Geldim sahilin bir yerine oturdum işte. Çok güzel bir balkonu vardı ve oturduk. Şöyle bir sahili var. Evet arkadaşlar birazdan bize yiyecek getirecekler. Size birlikte yiyelim. Ve e, bizim yorumlarımızı beraber okuyalım. İlk yorumlarımı. Arkadaşlar sonradan yorumları maalesef kapatmak zorunda kaldım. Bana kötü yorum yazanlar oldu. Onları engelleyip kapattım yorumları. Ama bazı yorumların tek tek fotosunu aldım. Neler yazmışlar, neler yazmamışlar. Sürekli onları izleyeceğiz.
Kapatıyor abla.
Hadi o zaman bence yiyeceğimiz gelsin konuşalım. Nasıl olmuş? Beni şaşkaloz etti sanki. Ben gözlük sevmiyorum zaten. La la. Neyse arkadaşlar. Gözlüğü bırakalım biz buraya. Hala gelmediler. Dedim ki canım sıkılıyor. Videoyu yine başlatayım. Çok sıkıcı şu anda burası.
Ha ha sıkıcı.
Arkadaşlar kuzenim de benimle konuşuyor ya.
Yanıyorum.
Bu nasıl bir kuzen? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Gelsinler. Gerçekten bu sefer görüşelim. Arkadaşlar bir aksilik çıktı ve eve gitmek zorunda kaldık. Kal, kaldık. Şu anda eve gideceğiz. Ee, videonun sonuna geldik bu arada. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.